Hepinize selam, ben Berşan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kanalda her gün kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz ve bugünkü konumuz da hepimizin ortak problemi ve başarıya giden yolda en önemli engellerden birisi. Konumuz erteleme hastalığı ve bu videodan sonra erteleme hastalığına tamamen son vereceğiz ve başarıya birlikte ulaşacağız. Yapmanız gereken işler, çalışmanız gereken sınavlar, gerçekleştirmek istediğiniz hayaller var ve siz Instagram'da, televizyon karşısında veya yatarak bütün zamanınızı öldürüyor, yumurta kapıya dayanıncaya kadar asla çalışmıyorsanız şu an doğru videodasınız. Bazen çalışmamız gerektiğini bilsek de içimizden çalışma isteği gelmez. Ama atalarımız demiş, bugünün işini yarına bırakma. Dolayısıyla biz bu videodan sonra bugünün işini artık yarına bile bırakmayacağız. Bugünün işini hemen yapacağız. Hazırsanız hemen maddelerimize geçelim. Sizler için 8 madde hazırladım ve bu 8 maddede ertelemekten tamamen kurtuluyoruz arkadaşlar. İlk maddemiz işlerinizi ufak parçalara bölün arkadaşlar. Çünkü biz bir şeyi ertelediğimizde bunun en önemli sebebi işi gözümüzde büyütmemizdir. İşler bize dağ gibi gelir ve biz bunları sürekli erteleriz. Sanki erteledikçe işler ufalacakmış gibi. Halbuki ertelemek işimizi zorlaştırmaktan başka hiçbir şey yapmaz bize. Dolayısıyla biz bu işleri parçalara ayıracağız. Mesela benim bugün halletmem gereken iş şu kadar sayfa kitap çalışacağım değil. Onu daha ufak parçalara bölelim. Ya sabah şu kadar çalışayım, akşam bu kadar, öğlen bu kadar gibi bölersek eğer biz bunları kafamızda bir saatlik iş değil de ya 5 dakikalık bir şey, ben bunu yapacağım bitecek diyecek zihnimiz ve dolayısıyla biz onu artık yapmaya başlayacağız. O iş gözümüzde büyümeyecek. Ertelemekten kurtulma yolunda en önemli adımlardan bir tanesi bu arkadaşlar. İkinci maddemiz çalışma ortamı ile alakalı. Çalışma ortamı o kadar önemli ki bakın başarılı insanların çalışma ortamlarında hep ortak noktaları görüyoruz. Dolayısıyla çalışma ortamınıza önce bir girin. Kapıyı açın. O ortama girdiğinizde içinizden uyumak mı geliyor yoksa çalışmak mı geliyor? Eğer tercihiniz ikinden yanaysa o ortamı arkadaşlar bizim revize etmemiz lazım. Çünkü bu sizin başarıya giden yolda önünüzdeki bir engel. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Öncelikle odamızı sadeleştirmemiz lazım. Unutmayın ki başarılı insanlar hep sade ortamlarda çalışırlar. Hedeflerimiz, hayallerimize dair ufak notlar, resimleri çalışma masamıza koymamız bizi motive edecektir ve işleri ertelememiz yönünde önemli bir engel oluşturacaktır. Bütün nesnelerin bir enerjisi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla sizlere pozitif enerji veren nesnelerle çalışma ortamınızı donatmanız sizlerin çalışma isteğini arttıracaktır. Üçüncü maddemiz detaylı zaman çizelgesi oluşturma. Bakın ilk maddede bahsettim. İşler gözümüzde büyüyor ve biz bunları parçalara ayırmalıyız. Peki biz parçalara ayırdığımız işleri zaman çizelgesine koymazsak zaten yine ertelemeye devam edeceğiz. Dolayısıyla bizlerin bu işleri belli aralıklarla planlamamız lazım. Bunlar için tüm arkadaşlarıma ajanda kullanmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın başarılı insanların hepsi ellerinde ajanda ile gezerler veya ajanda görevi gören kişisel yardımcıları vardır.
Dolayısıyla ajandanıza haftalık, günlük ve aylık olacak şekilde 3 şekilde planlama yaparsanız bu sizi hem motive edecektir hem de ertelemenize engel olacaktır. Ayrıca ajandanızdaki tarihlere belirli notlar düşerseniz, ya ben bu işi yapmalıyım, yapmazsan şöyle şöyle olacak gibi kendinizi motive edecek, nasıl motive oluyorsanız o şekilde cümleler yazmanız sizlerin o işi ertelemenizde büyük bir engel oluşturacaktır arkadaşlar. Dördüncü maddemiz ertelediğimizde yaptığımız işleri bulmak. Hayatımızda bugüne kadar hepimiz birçok şeyi ertelemişizdir. Peki biz ertelediğimiz zaman ne yapıyoruz? O vakti neyle geçiriyoruz? O vakti her neyle geçiriyorsak o bizim hayatımızda başarı yönündeki önemli bir engel ve bizim onu kaldırmamız lazım. Ertelediğinizde yaptığınız şeyleri bulun. Instagram'a mı bakıyorsunuz, televizyon mu seyrediyorsunuz, arkadaşlarınızla mı sohbet ediyorsunuz, ne yapıyorsanız bulun ve onları mümkün olduğunca azaltmaya, hatta mümkünse hayatınızdan çıkarmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bunlar sizlerin önünde bir engel. Beşinci maddemiz size ilham veren insanlarla takılın. Bu o kadar önemli ki bakın çevrenizde kimler varsa inanın siz de öyle oluyorsunuz. O yüzden çevrenizdeki başarılı insanlarla, sizin hayallerinize ulaşmış insanlarla, olmak istediğiniz meslekteki başarılı insanlarla görüşmeniz sizlerin başarıya ulaşan yolda erteleme hastalığından kurtulmanızda en önemli aşamalardan birisi. Bu insanlarla görüşemiyorsanız bloglarını, yazılarını, videolarını okuyabilirsiniz, mailleşebilirsiniz. Eğer yüz yüze görüşme imkanınız varsa ve nasıl görüşeceğinizi, nasıl tanışacağınızı, ilk konuşmayı nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bir önceki videoda anlattığım asansör konuşması yöntemini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Onun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Altıncı madde, rekabete girin arkadaşlar. Bakın üniversite sınavına giren öğrencileri düşünün. Eğer bir rekabet olmasaydı sizce bu öğrenciler bu kadar çalışır mıydı? Derece yapmak için bu kadar uğraşırlar mıydı? Tabii ki hayır. Dolayısıyla bizim bizlerle aynı hedefe sahip olan insanlarla rekabet içerisine girmemiz lazım. Unutmayın ki rekabet çok önemli bir kamçıdır ve bizi sürekli çalışmaya iter, erteleme alışkanlığımızdan bizi kurtarır. Yedinci maddemiz insanlara hedeflerinizden bahsedin. Bu o kadar önemli bir madde ki insanlara hedeflerinizi, hayallerinizi, ben bu ay şunu yapacağım, ben şu hafta şunu yapacağım diye anlattığınızda o insanlar sizleri tekrar gördüğünde ara ara yaptın mı, ya senin şu iş ne oldu, başarabildin mi gibi sorular soracaktır ve bu da sizin üzerinizde bir sorumluluk hissi yaratacaktır. Dolayısıyla o insanların gözünde yapamadı olmamak için bu işleri yapmak isteyeceksiniz, ertelemeyeceksiniz. Bu da çok önemli bir maddemiz. Son maddemiz ve bana göre en önemli maddemiz, en doğru zamanı bulmaya çalışmayın. Bakın ben bunu çok acı bir şekilde tecrübe ettim arkadaşlar. Size tecrübemi aktarıyorum. En doğru zaman diye bir şey yok. En doğru zaman şu an. Yarın bile değil arkadaşlar. En doğru zaman şu an. Pazartesi diye başladığımız hangi işi bitirebildik? Çoğu yarım kalır bu işlerin. Öyle pazartesi, hafta başına, ay başına, yıl başına böyle şeyleri erteleyemeyiz. Biz bunları şu an yapmalıyız. O yüzden lütfen bu videoyu izledikten sonra gidin hayalleriniz için bir şeyler yapın. Hayallerinizin peşinden koşun. Hedeflerinizin peşinden koşun. Bırakmayın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız YouTube karşınıza bu tarz videolar önerecektir. Dolayısıyla kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.